yüzde doksan ikisinin konuta gittiğini gösterdi.
Genelde faiz seven para çok risk de sevmez.
Sadece P T T değil, bundan sonra nüfus müdürlüğüne de taşıyacağız artık <laughs> mülk sahiplerini. Ev almak için faizlerin düşmesini bekleyenler aslında gene aynı parayı ödeyecekler. Çünkü evlerin fiyatları artacak.
O yüzden o durağan kelimesini ben de hiç sevmiyorum. Söyleyen danışmanları da şu ana kadar hep düzeltmişimdir sohbetlerde de.
Geçenlerde mülk sahibi tekrardan aradı. Satmaya yönelik hala isteğim var diye.
Reel kaybı da şöyle açıklayalım. Aslında reel kayıp şu.
Merhaba, ben GUJAN CEYHAN, Realty World Trend Gayrimenkul Ofisi'nde gayrimenkul danışmanıyım.
Merhabalar, ben de Çağrı Bıkmaz. Coldwell Banker Elips Gayrimenkul'de gayrimenkul danışmanıyım.
İkimiz de Antalya'da çalışan danışmanlarız. Bundan sonra Emlakçılar Konuşuyor kanalında Çağrı Bey ile beraber haftalık emlak sektöründeki gelişmeleri konuşacağız ve yorumlayacağız beraber. Hazırsanız başlayalım. İlk haberimiz kur korumalı mevduattan çıkışların konuta gitmesine yönelik yapılan araştırmalar. Yapılan araştırmalar Temmuz ayından itibaren B E S katılımcılarına yapılan kısmi ödemelerin yüzde doksan ikisinin konuta gittiğini gösterdi. Sen ne diyorsun bununla alakalı Çağrı'cığım?
Son iki ayda özellikle satılan gayrimenkul adetlerindeki artışı genelde mevduattan çıkışlara yorumluyorlardı ama burada bir kafa karışıklığı olduğunu düşünüyorum ben hep. Bu mevduatlar karıştırılıyor aslında. Son iki ayda K K M'den de çok ciddi bir çıkışın zirve yaptığını görüyoruz. Aslında mevduat bu elli elli ikilerin görüldüğü faiz mevduatları vadeliler değil de aslında kur korumalıdan çıkan para. Benim yorumum şu, biraz daha güvenli bir liman sevdiği için genelde faiz seven para çok risk de sevmez. O yüzden buradan çıkan para şu an oluk oluk aslında konut tarafına akıyor.
Normal mevduattan çıkanlar da iki bin yirmi beş yılında akacak diye gözüküyor bence de.
Aynen öyle. Yani ona daha var aslında. Ben de o biraz karıştırılıyor çünkü birbirine.
Aynen öyle. Konut sektörü açıkçası iki bin yirmi beş yılında biraz daha umutlu giriyor diyebiliriz. Eylül'de yüz kırk bin küsür konut satıldı. Ekim'inkisi açıklandığında neleri göreceğiz? O da Kasım ortalarına doğru açıklanacak. Göreceğiz. Bence sektörü güzel günler bekliyor diyebiliriz.
iki bin yirmi dört yılında BIST yüz de hiç yüzünü güldürmedi. Para piyasası açıkçası yatırımcısını pek güldürmedi. O yüzden şu an en sıcak bakılan yatırım aracı konut oldu.
Ya zaten şöyle bir şey bak, haberde şöyle bir durum da var. Kur korumalı mevduat hesaplarından çıkışın tüm hızıyla devam ettiği belirtilmiş. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu'nun kurumunun haftalık bültenine göre K K M bakiyesi geçen hafta veriler yayınlanmaya başladığından bu yana en hızlı oransal düşüşünü kaydetmiş.
Aynen.
Toplamda bir trilyon dört yüz on iki nokta bir milyar liraya düşmüş. Yani bunun neredeyse yüzde doksanlık kesimi gayrimenkul sektörüne yöneliyor. Bu zaman içerisinde faizlerin de düşüşüyle iyice artacaktır.
Tabii şu an nakit olarak içeride bekleyen ciddi bir aslında tutar var. O zaman sıradaki haberimize geçelim. Sıradaki haberimiz ev almak için doğru zaman mı? Aslında bu başlık benim epey dikkatimi çekti. Konut satışlarında Eylül ayında yüz elli bine yaklaşarak yirmi bir ayın zirvesi görüldü. Şubat depremiyle beraber paralelinde seçim, sonra ekonomik konjüktür gereğiyle ciddi bir düşüş eğilimindeydi tabii konut satışları. Mevcut işte K K M'den çıkış olsun, iki bin yirmi beş beklentileri olsun ciddi oranda bir artış geldi konut satışlarında.
Konut satışları Eylül ayında yüz elli bine kadar yaklaştı. Ki geçen senelerde zaten bu rakamlar normaldi. Belli bir kesim Parasını faizde tutmayı yeğledi. Ama artık iki bin yirmi beşte bu faizler indirileceği için ev almak için aslında şu an hakikaten doğru zaman. Çünkü iki bin yirmi beş yılında artık faizler indirilmeye başlandığında fiyatlarda artışlar da yavaş yavaş başlayacak diye düşünüyorum ben de. Burada piyasanın kapalı olması veya açık olması gibi yorumlar yapıyorlar ama bunu aslında sadece tabii ki biz bu videoları mülk sahiplerine yönelik veya yatırımcılara yönelik değil aslında meslektaşlarımıza yönelik de çekiyoruz. Bu yüzden şu notu da geçmek lazım bence. Piyasa durgun lafını aslında çok da mantıklı bulmuyorum ben. Bu biraz da e, aynen yani piyasa var, dönüyor, satışlar oluyor bir şekilde.
Buna ben de hiçbir zaman katılmıyorum bu arada. <laughs> Hiç sevmediğim bir cümle bu.
Gayrimenkul danışmanları da bu satışların bir noktasında bulunuyorlar. Ama kimler bulunuyor? Çalışan gayrimenkul danışmanları bulunuyor tabii ki. Mesela Ocak-Eylül döneminde yıllık bazda yüzde beş nokta iki artarak toplamda dokuz yüz kırk yedi bin iki yüz otuz altı tane konut satışı gerçekleşmiş. Hani sektör temsilcilerinin de yorumunu yazmışlar mesela haberde. Son yirmi bir ayın en yüksek satış rakamı yakalanmış Eylül ayında.
Aynen öyle.
Gayrimenkul sektörü her daim dönüyor. Yüksek faizler evet fiyatları etkiliyor ama piyasanın işleyişini aslında bence çok etkilemiyor.
Ben de ona katılıyorum. Biz hatta ikiye ayırıyoruz hep danışmanlar olarak. Alıcı piyasası ya da satıcı piyasası. Yani durgun bir piyasa yok aslında. Ya talebin daha fazla olduğu, arzın az olduğu ya da tam tersi bir durum var. Şu anda da aslında alıcı piyasasındayız. Yani bundan önce de durağan değildi. Hep aynı benzer satışlar yapılıyor ama birinde alıcılar çok fazla, birinde satıcılar çok fazla. Ama finalde yapılan alışverişin işlem sayısı aslında çok da değişmiyor.
Evet doğru. İşlem aslında aynı.
O yüzden o durağan kelimesini ben de hiç sevmiyorum. Söyleyen danışmanlara da şu ana kadar hep düzeltmişimdir sohbetlerde de. Bir de şöyle bir durum var. Hiçbir reel piyasa durağan kalmaz. Hangi piyasa olursa olsun. Bu açılacak. Bir de şöyle, kredi faizi, faizlerin yüksek olması beraberinde yüksek kredi de getiriyor. Daha krediler işin içine girmedi. Yani iki bin yirmi beşte mutlaka herkesin şöyle bir beklentisi var. Faizlerin düşmesiyle beraber bankalardan da bir atak gelip, gerek devlet bankaları gerek özel bankalar. Tabii ki bu inanılmaz o gördüğümüz altmışlar, sıfır doksanlar olmayacaktır tabii ama hani en azından ikilere kadar gelecek bir hani faiz kampanyalarının çıkacağını hani herkes bekliyor zaten.
Yok, onlar olmayacak. Şu an genel olarak konut kredi faizleri iki seksen iki doksan civarında.
Aynen öyle.
Yani evet ikilere gelse çok mantıklı. Aslında şu dönemde de kişinin kredibilitesine göre bankalardan belli miktarlarda kredi çekebiliyor. Sadece insanlar da biraz bunu tercih etmiyor. Orada da şöyle bir yanlış yapıyorlar. Bence bu benim kişisel fikrim. Faizler bu kadar yüksekken kredi çekmek bence daha mantıklı. Eğer ki bankanızda anlaşmanız, yapılandırma anlaşmanız olacaksa faiz yüksekken kredi çekip faiz düştüğünde kredinizi yapılandırmanız çok daha mantıklı olacaktır.
Aynen öyle.
Ev almak için faizlerin düşmesini bekleyenler aslında gene aynı parayı ödeyecekler. Çünkü evlerin fiyatları artacak.
Şu an çekip ileriki dönemlerde düştüğünde yapılandırmak yapabilecekleri en mantıklı karar olacak. Çünkü şu an fiyatlar daha iyi, konut bol, stok bolken şu an için alım yapmalarını ben de şimdi de tavsiye ediyorum.
O zaman diğer haberimize de bir bakalım. O da, o da zaten konut fiyatlarındaki düşüşle alakalı.
Hadi bakalım. Bu aralar zaten bu haftalar sadece bunlar var. Fiyatlar düşecek mi?
Evet.
Artacak mı? Ne zaman konut almalıyız?
Yani yüksek kredi faizleri nedeniyle yılın ortasına kadar talebin kısmen düştüğü görülen konut satışlarında son aylarda hareketlilik göze çarpar. Fiyatlardaki reel düşüş devam ediyor diyor. Evet, fiyatlarda bir reel düşüş var. Aslında bununla alakalı bir baştan bilgi vermek lazım.
Onu diyecektim.
Mülk sahipleri, evet, mülk sahipleri genellikle şuna bakıyorlar.
Reel düşüş ne?
Ya güvendiği, bilinçli olan insanlar güvendikleri bir danışmana tabii ki bununla alakalı bir yardım talebinde bulunuyorlar. Ancak genellikle insanlar çevrelerindeki, mahallelerindeki diğer fiyatlar kaçtan ilandalar, buna bakarak bir ilana çıkıyorlar. Benim komşum evini dört milyona ilana çıkmış, tamam benim de ayrıyeten şu özelliklerim var, benim evimde dört buçuk milyon. Ama dikkat edilmesi gereken nokta şu: komşun acaba dört milyona satabiliyor mu o evi? Piyasayı oluşturan kısım ilanlar değil, aslında satılmış olan emsaller. Bunları da bilenler o bölgede çalışan danışmanlar oluyor. Reel değer kaybı diyoruz. Geçen yazki fiyatlar evet yok. Geçen yaz dediğim bu yaz değil, bundan önceki yaz. O fiyatlar yok. Hatta yüzde on, yüzde on beş civarında ben bir düşüş gözlemliyorum. Ben bundan sonrasında daha düşüş sürecek mi? Bence hiç sanmıyorum. Çünkü ortada bir inşaat maliyeti dediğimiz şey de var.
Aynen.
Yani sıfır yapılan inşaatların maliyeti günden güne artmaya devam ediyor. Hatta müteahhitler de bu konuda çok sıkıntılı süreçler yaşıyorlar.
Neredeyse maliyetini artık verecek raddeye geldi çoğu müteahhit firma.
E, aynen öyle. Burada da Altıntaş'ta o durumu zaten gözlemleyebiliyoruz.
Aynen öyle. Reel kaybı da şöyle açıklayalım. Aslında reel kayıp şu, e, konut fiyatının enflasyondan daha az bir oranda artması aslında. Yani arada bir zararı oluyor aslında burada.
Aynen öyle.
Burada da şöyle örnek vereyim. Daha geçen altı ay önce bir ekspertizini çıkarttığımız mülk sahibi ihtiyaçları değişmişti. O yüzden satıştan vazgeçtik, piyasadan kaldırdık. Şimdi tekrar bir bakalım ne kadar oldu. Ben hani tekrar satacağım. Tekrar bir fiyatlama yaptık. altı ay önce dört milyon iki yüz çıkardığımız dairenin şu an fiyatı çıktığında dört milyon beş yüz en fazla çıkıyor maksimum o da emlakçıda.
Aynen öyle. Bununla alakalı benim de mesela bir örneğim var. Burada Liman Mahallesi'nde bir artı bir bir daireye Ocak ayında ekspertiz yapmışım. O zaman çıkarttığımız fiyat üç buçuk milyon. Geçenlerde mülk sahibi tekrardan aradı. Satmaya yönelik hala isteğim var diye. Geçen hafta ekspertiz yaptığımda çıkan fiyat bu sefer üç milyon altı yüz bin liraydı.
Bir de şöyle bir şey var. Bizim buradaki avantajımız, yani bu kadar hakim olmamızın sebebi şu anda ben de düzenli olarak iki ayda bir, üç ayda bir konutlarının değerlerini raporladığımız, ekspertiz raporlarını düzenli olarak gönderdiğimiz bazı yatırımcılarımız var. Portföylerinin genel değerlerini takip ediyoruz biz onların.
Aynen öyle.
E bu da bize şu artıyı sağlıyor. Çalıştığımız bölgelerdeki konut stoğunun fiyatlarını net nokta atışı ya da o artış oranlarını, değişim oranlarını takip edebilme özgürlüğü sağlıyor bize. O zaman sıradaki haber diyoruz. Sırada herkesin heyecanla beklediği kira kontratları, kira sözleşmelerinin E-Devlet'ten yapılması ile ilgili bir haberimiz var. Kirada vergi kayıpları önlenecek. Biliyorsunuz ülkede artık özellikle Mehmet Şimşek'in en büyük hedefi vergi kaçaklarının özellikle önüne geçmek. Bu nedenle de aslında her tarafta oldukça sıkı politikalar izleniyor. Kira da bunlardan birisi. Rakamı görünce ben de biraz şaşırdım. Beklentimin biraz altında kaldı açıkçası. Tapu kayıtlarıyla ikamet kayıtlarını karşılaştırdıklarında yaklaşık bir buçuk milyon konutun vergi ödemediğini tespit etmişler. Maliye bu durumda hazırlıklarını biraz daha hızlandırdı. Son aşamaya geldiğini söylüyor artık E-Devlet'ten kira sözleşmesi yapılmasının. Burada yıl bitmeden hayata geçirmesini e, öngörüyorlar. Çünkü iki fazla sanıyorum yayınlayacaklar. yedi nokta üç milyon konut kiracısı ve iş yerini doğrudan etkilemeyi hedefliyorlarmış.
O zaman böyle burada şöyle bir durum mu olacak acaba?
Tabii
yedi nokta üç milyon konut kiracısı ve iş yerlerini doğrudan etkileyecek diyor. Bu uygulama başladığında hala hazırda kiracısı olan herkes de E-Devlet'ten yapacak mı acaba?
bunu ben de merak ediyorum.
Yani
Yeniden on yıl mı başlayacak ya da beş yıl mı?
hmm, mesela.
Bir de öyle bir şey var bu arada, yasa tasarısı var. beş yılda bir feshetme hani hakkı biraz daha mülk sahibinin elini kuvvetlendirmek de istiyorlar. Ben bir de şunu merak ediyorum. Biliyorsun şimdi elektronik yetki geldi. Şu an şey kriziyle yaşıyoruz. Yaşı biraz daha yukarıda olan insanların E-Devlet'te iki faktörlü doğrulama yapamamasıyla birlikte E-Devlet şifresini de kimseyle paylaşmıyor.
Aynen.
İki faktörlü doğrulaması da yok. <laughs> Ben, senin de başına gelmiş.
Yani gidip gidip anlatacağız.
Ben P T T'ye mülk sahibi götürüyoruz biz şifre almak için şimdi.
Tabii canım, aynen. P T T'ye mülk sahibi taşıyoruz yani.
Ha, yapıyoruz tamam, hani sonuçta hani danışmanız, hizmetimizi veriyoruz o konuda ama bu kısmını da çok merak ediyorum. Ee, yeni kimliklerin son tarihi geliyor Aralık'ta. <laughs> Hani eski kimliği olan bir sürü insan var halen daha.
Evet.
Onu da hatırlatalım. Kimliklerinizi lütfen yenileyin.
Sadece P T T'ye değil, bundan sonra nüfus müdürlüğüne de taşıyacağız artık <laughs> mülk sahiplerini.
<laughs>
Bununla da alakalı aslında şunu da söyleyelim. Bir tane daha haberimiz var bununla alakalı. Kiralık konutta aylık fiyat artışı.
Evet.
Bu konuda lider Antalya oldu. Ama lider Antalya oldu derken çok cüzi bir oranla lider oldu. yüzde altı artmış.
Birçok yerde de sabit aslında, artmadı hani kiralar.
Eylül'de olması çok abes değil. Çünkü okullar açılıyor, insanlar yeni ev arayışına giriyorlar. Talep bir miktar artmıştır doğal olarak. Bundan ötürü de fiyat artışları olmuştur. Aslında bununla alakalı ben daha çok şunu söylemek istiyorum. Son birkaç aydır bu kira artışlarından ötürü, daha doğrusu kira artışlarından ötürü demeyeyim, gayrimenkul fiyatlarının sabit kalmasından ötürü amortisman süreleri kısalmaya başladı.
Evet.
Yani geçen sene Antalya'da ortalama yirmi yirmi beş sene arasında olan amortisman süresi bu dönemlerde on beş yirmi sene arasına indi. Ben GUJAN CEYHAN.
Ben Çağrı Bıkmaz.
yirmi sekiz Ekim üç Kasım haftasına yönelik emlak sektörüne dair haberleri konuştuk. Sizler de bu haberlerle alakalı düşüncelerinizi ve yorumlarınızı yorumlar kısmına yazabilirsiniz.
Bununla birlikte yorumlamamızı ya da konuşmamızı istediğiniz emlak sektörüne ait herhangi bir gelişme varsa bunu da yorumlarda mutlaka bize yazın.
Bundan sonraki içeriklerimizi de kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz.
Çana tıkla. Hepsine tıklayın. Beğenin, abone olun, çana tıklayın, <laughs> yorum yapın, hepsini yapın.